Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim 7 ve 7'nin katları artı 6 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle ilmeklerimizi biz sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir model 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İkinci model 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncü model artı 6 demiştik. 6 ilmek daha ilave edeceğim. Daha doğrusu 5 ilmek daha ilave edeceğim bu ilmeğimden başka. Evet, ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 7 ve katları artı 6 ilmek ilave ettim. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar yeterli. Şimdi başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Fazla ipimizi keselim ve başlayalım. Öncelikle şöyle 1-2 sıra lastiğimi öreceğim ve lastiğimin üzerine modeli başlayacağım. Bir düz, bir ters lastik örüyorum. Siz tabii ki dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına geçebilirsiniz.
Evet, ben lastiğimi biraz uzatıp geliyorum. Evet, ben şöyle bir miktar lastiğimi ördüm. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar yeterli. Şimdi ön yüzden modelimizin kurulumuna başlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şu 4 ilmeğe modeli kuracağız. Birinciyi değil ikinciyi arka yüzden şöyle örüyorum. Çıkarmıyorum. Daha sonra da birinciyi örüyorum. Ve çıkardım. Tekrar birinciyi değil ikinciyi şöyle arka yüzden batarak düz olarak ördüm. Daha sonra da birinciyi örüyoruz. Ve çıkardım. Şimdi ipi benden yana alıyorum. Arada 3 tane ters örüyoruz. İpi arkaya aldım. Tekrar bakın birinciye değil ikinciye arkadan batarak ördüm. Daha sonra birinciyi şöyle tekrar yapalım. Bir kez daha aynı işlemi tekrar ediyorum. İpi benden yana aldım ve tekrar 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine önce ikinci ilmeği örüyorum düz olarak, daha sonra birinciyi çıkardım. Birinciyi değil ikinciyi arkadan batarak örüyorum. Daha sonra birinciyi örüyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 model ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bakın önce ikinciyi örüyorum. Daha sonra birinciyi. Yine bir kez daha önce ikinciyi arkadan batarak örüyoruz. Ve ondan sonra da birinciyi örüyorum. Kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Bakın bir model, 2, 3, 4 model. Modellerimizi yerleştirdik ön yüzden. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada da yine işlemimiz aynı. Birinciyi değil ikinciyi ters örüyorum önce. Daha sonra <clears throat> birinciyi örüyorum ve çıkarıyorum. Tekrar birinciyi değil ikinciyi örüyorum önce ters olarak. Daha sonra birinciyi örüyorum.
Ve çıkarıyorum. İpi arkaya aldım. Burada 3 tane düz örüyoruz. Önde ters olan arkada düz örülüyor. İpi benden yana aldım. Tekrar ikinci ilmeğimi ters olarak ördüm ve daha sonra da birinciyi ördüm. İkinci ilmeği örüyorum önce ters olarak ve daha sonra da ikinciyi ördüm, çıkardım. İpi arkaya alarak 3 ilmek arada düz örüyoruz. İpi benden yana aldım ve tekrar aynı işlem. Modelimizin yapım aşaması gayet kolay gördüğünüz gibi. Herhangi bir zorluğu yok. Tekrar 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Önce ikinciyi ters örüyorum. Daha sonra birinciyi. Önce şöyle ikinci ilmeği ters ördüm. Daha sonra birinciyi ördüm. Kenar ilmeğimi de burada ters ördüm. Modelimizi bir kez kurmuş olduk. Şu anda anlaşılmıyor tabii ki. Modelimiz ilerledikçe kendini gösterecek. Bir kez daha birlikte tekrar edelim modelimizi. Kenar ilmeğimi aldım. Yine bakın arkadan önce ikinciyi ördüm. Daha sonra birinciyi ve çıkardım. Yine ikinciyi örüyorum. İkinci ilmeğimi. Şöyle ilmeğimi sıkı almışım. Örmüşüm daha doğrusu. Önce ikiyi ördük. Sonra bir ve çıkardım. İpi benden yana aldım. 3 ters arası için. İpi arkaya aldım. Yine önce 2, sonra birinci ilmeği ördük. Tekrar aynı işlem. İpi benden yana aldım. 2 ilmek, pardon 3 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine önce ikinciyi, sonra biri örüyorum.
Kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Bakın yavaş yavaş model kendini göstermeye başladı. Arka yüzdeyiz. Modeli ikinci kez tekrar ediyoruz. Önce ikinci ilmeği ters örüyoruz. Daha sonra biri. Modelimizin yapım aşaması bundan ibaret arkadaşlar. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de büyük bir parçada görün. Önce 2'yi örüyoruz. Sonra 1. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz. İpi benden yana aldım. Önce 2'yi ördüm. Sonra 1'i çıkardım. Önce 2'yi ters ördüm. Sonra 1'i ve çıkardım. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz ördüm. Evet, kenar ilmeğimi de burada ters olarak ördüm. Modelimizi iki kez tekrar ettik birlikte. Modelimiz de ortaya çıktı zaten. Şimdi dediğim gibi modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Evet, bu da benim kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Modelimizin büyük hali bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde oluyor. Tabii ki şu anda ördüğüm ip biraz ince olduğu için şu kısımlarda aralar var. Daha kalınla örerseniz daha da belirgin olacaktır bu ilmekleriniz. Şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden atkı örebilirsiniz, bere yapımında kullanabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz. Yine anne yeleklerinde, çocuk örgülerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz gayet kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.